Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Usulu Sunne şerhimizin bugün ikinci dersine ulaşmış bulunuyoruz. İkinci maddemiz kardeşlerim, vel iktidâ'u bihim dediğimiz, yani sahabe-i kirama uymak konusudur. İmam Ahmet ikinci maddede bunu zikrediyor. Vel iktidâ'u bihim, yani onlara uymak. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, İmam Ahmed rahimahullah geçen dersimizde sünnetin esaslarından ilk madde olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının itikadına, ameline, edebine sarılmak gerektiğini söylemişti. Bu cümlesinde de onlara uymak gerektiğini söyleyerek devam etmektedir. Yani diyor ki, sahabe nasıl inandıysa öyle inan, nasıl yaptıysa öyle yap, nasıl davrandıysa öyle davran, nasıl yaşadıysa öyle yaşa, nasıl cihad ettiyse öyle cihad et, nasıl edepli olduysa öyle edepli ol. Kısaca onların yolunu izle, onların amelini örnek al, onların itikadını doğrula. Yenilere asla kulak asma. Hiç altınla teneke kıyas edilir mi? Onların sözü ve ameli varken yenilerin asılsız sözüne ve ameline değer verilir mi? Böylece kurtuluşa ermiş o neslin takipçisi ol demektedir kardeşlerim. Sahabe, sahabinin çoğuludur. Sahabi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle karşılaşan, ona iman eden ve iman üzere ölen kimseye denilir. Sahabi, Resulullah aleyhissalatu vesselamın dostlarıdır kardeşlerim. Dinin emanetçileridir. Diğer nesillere dini nakleden en güzel ravilerdir. Onlar en adil kimselerdir. En güvenilir kimselerdir. Ehl-i sünnet vel cemaatın akidesi bu yöndedir. Bu yüzden onlar hakkında hayırdan başka bir şey konuşulmaz. Onları karalamak, değerlerini düşürmek büyük bir hatadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesine ihanettir.
Dine içeriden zarar vermektir. Müslüman edebine yakışmayan bir davranıştır. Onlar dine bilerek bir bidat, hurafe asla katmamış kimselerdir. Onlardan sonra gelenlerin adaleti, güvenilirliği tartışılır ve araştırılır kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, İmam Ahmed rahimahullah'ın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabına, onların itikadına, onların amellerine sarılmak gerektiğini ifade ettiği bu sözdeki sahabeler Kur'an'la övünmüşlerdir. Onları öven Kur'an'dır kardeşlerim, Kur'an. Yani bizzat Allah onları övmüştür. Onları öven Kur'an'a rağmen onları kötülemek, onlara güvenmemek, dini onlardan almamak, onlara şüpheci davranmak veya bakmak, onların kadrini düşürmek, ehl-i sünnetin yolu asla değildir kardeşlerim. Diğer şirk ve bidatçı fırkaların, görüşlerin, akımların yolu olabilir. Biz onlardan mesul değiliz. Biz kendi akidemizden, metodumuzdan, menhecimizden mesulüz. Bakınız Kur'an onlar hakkında ne buyuruyor? Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Siz insanlar için çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a iman edersiniz. Ali İmran suresi yüz onuncu ayeti kerime. Bakınız Allah sahabe-i kiramın ümmet içerisinde çıkartılmış en hayırlı ümmet olduğunu, bir nesil olduğunu haber veriyor. Allah onları vahyini indirdiği günde övüyor kardeşlerim. Bir başka ayeti kerime kardeşlerim, bakınız Tövbe suresi yüzüncü ayeti kerime. وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْأَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. İslam dinine girme hususunda öne geçen ilk muhacirler ve ensar ile onlara güzellikte tabi olanlar var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Allah onlara içinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük bir kurtuluştur. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bakınız Allah Subhanahu ve Teala ensar ve muhaciri övüyor. Sahabe onlardan müteşekkil değil miydi?
Allah'ın kitabında övülen bu insanların itikadını, amelini örnek almak varken yenilere kulak asmak doğru olur mu? Bakınız Allah onlardan razı olduğunu, onların da Allah'tan razı olup dinine hizmet ettiğini Kur'an apaçık ayetleriyle ortaya koymaktadır. İmam Buhari ve Müslim sahihlerinde, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai sünenlerinde İmran İbni Hüseyin'den rivayet ediyorlar. Resulullah Aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, insanların en hayırlıları benim asrımda yaşayanlardır. Yani sahabeler topluluğudur. Sonra bunları takip edenlerdir. Sonra da bunları takip edenlerdir. Bakın Allah'ın Resulü Aleyhissalatu vesselam insanlar içerisinde en hayırlı, en güzel insanların itikat, amel ve ahlak bakımından sahabe olduğunu haber veriyor. Onlar ki Allah'ın kitabını ve Resulü bizzat görerek, vahyin indiği bir dönemde bizzat gözleriyle Resulullah'a şahit olarak bu dini onlardan almışlardır kardeşlerim. Dolayısıyla doğruluk onlara en yakın olandır kardeşlerim. İmam Müslim Cabir radıyallahu anhu'dan rivayet ediyor, bakınız. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, ashabıma sebbetmeyin, dil uzatmayın. Nefsim elinde olan o Allah'a yemin ederim ki Uhud dağı kadar altın infak etse, onlardan birinin infak ettiği bir müde, hatta yarım müde bedel olamaz. Yine İmam Müslim sahihinde Ebu Musa radıyallahu anhu'dan rivayet eder. O diyor ki, Resulullah aleyhissalatu vesselam ile beraber akşam namazı kılmıştık. Aramızda burada oturup yatsıya da onunla birlikte kılsak dedik ve oturduk. Derken yanımıza geldi. Ve hala burada mısınız buyurdular. Evet dedik, iyi yapmışsınız buyurdu. Ve başını semaya kaldırdı. Başını sıkça semaya kaldırdı. Ve şöyle buyurdu. Yıldızlar semanın emniyetidir. Yıldızlar gitti mi vaat edilen şey semaya gelir. Ben de ashabım için bir emniyetim. Ben gittim mi onlara vaat edilen şey gelecektir. Ashabım da ümmetim için bir emniyettir. Ashabım gitti mi ümmetime vaat edilen şey gelir. Bakınız kardeşlerim, ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerin ortaya koyduğu hususa göre Allah Resulü'nün sahabelerini sevmek, onlar gibi iman etmek, onlar gibi amel etmek, onların yoluna tutunmak ehl-i sünnet vel cemaatın en büyük kriterlerindendir, en büyük maddelerinden bir maddedir.